Tamam. Arkadaşlar şu an Teşvikiye iki şelale yolundayız. Ufak bir mola verdik. Çok uzun olmasın diye yarı yolda başlatıyorum çekimi. Sesim iyi geliyordur inşallah. Bir kontrol edeyim. Şimdilik normal gibi gözüküyor. Evet. Biz yola devam. Size de hayırlı seyirler arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Geliyor, sesin geliyor bana. İnternet çekmiyor olabilir ama sesim biraz cızırtılı geliyor. Sesim biraz cızırtılı geliyor lan. Bilmiyorum. Her şey olabilir. Evet, E beş karayolu oldu. Bir anda doldu burası arkadaşlar. Çok yaklaştı sana. Yuh, antene bak. Tofaş'taki anten üç metre, incecik. Asfalt erimiş arkadaşlar. Gidemiyoruz. Arabalar da sıkıntı yaşıyor. Kenarda da çakıl var. Epey bir sıkıntı var yani yolda. Asfalt erimiş resmen.
İkinci vites iyidir arkadaşlar. Üçü, üç fazla geliyor. Hop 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 hop. Hoplaya hoplaya gidiyoruz. Yollar çok iyi yani. <laughs> Aha, minibüs de çalışıyor. Teşvikiye minibüsü. Her taraf yeşillik ya. Çok güzel buralar da. Daha kötü yollar gördük. İdare ediyor yollar. Ama zıplayıp hoplamadan gidemiyoruz. Hep bir çukur var. Yani ağaçlar yeşilliği kapatıyor bu ara. Pardon, güneşi kapatıyor derken yeşilliği kapatıyor. Yeşillik güneşi kapatıyor arkadaşlar. Öndeki araç durunca biz de şaşırdık tabii. Niye duruyor bu araçlar? Yol çok mu bozuk ya? Evet, onlar için bozuk. Biz motorlar için bozuk değil.
Hemen aç, hemen aç. Hemen aç şu kapıyı. Dibinden geçsem adamın kapısına vuracağım ha. Fark etmiş, durmuş. Dağ başı. Ha, dağ başı mı zannettin diyeceğim ama burası dağ başı. <laughs> Ama bakmadan da açılmaz kardeşim dağ başı da olsa. Her yerde dikkat yani. Aha. Motorcular. Selam vermiyorlar ya. İnsan bir selam verir ya. Geç geç. Anam çok kenara geldim. İnşallah kaymam diyeceğim. Kayıyorum. Kaydım. Allah'tan düşmedim. Allah'tan düşmedim yani.
Abi yardım edelim mi?
Yok yok çıkarım şimdi. Eh. Çıkarım herhalde.
Bence ne yapalım? Gazı kapat abi. Ben arkadan yardım edeyim, yoksa kaldırırım. Gazı kapat abi.
Bir dakika boşalayım da. Dur dur boşalayım.
Önden bak, arkadan tutuyorum ben.
Boşalmayayım mı?
Sen motoru bin istersen.
Bin sen arkadan çekelim.
Sen de biz gideceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz.
Öyle mi?
Gaz verme çok ama, çok gaz verme.
Bekle. Biraz daha yanına kaynak. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Devirli devirli. Şimdi dur bekle. Abi stop et, ne yap biliyor musun? Şuradan tutalım.
İndir buraya bak.
Hep beraber tutup çekelim.
Aynen. Bence de indir abi. Stop et.
Stop et. Şu demirlikten tutsam sıkıntı olur mu?
Olmaz olmaz.
Gel abi tutalım.
Bir. Bekle. Bir. iki, üç. Gel yavaş yavaş. Bir yardım edelim.
Boşta mı şu an?
Bir dakika şunu bir boşaltalım ya.
Boşalt.
Boşta değil galiba. Şimdi deneyelim boşta.
İleri doğru itelim. Evet. Ben şuradan itiyorum ki arkadan.
Kanka bekle, ben şuraya gitsem ne olur? Bekle abi.
Arkadan itiyorum ben.
Bekle. Şuradan kaldırsam bir saniye bekle.
Geri gel böyle öne doğru it.
Ha.
Geri it. Öne doğru it.
Öne doğru. Aa, itti mi çıkıyor çıkıyor.
Hadi hadi. Abi.
Bırakmıyor.
Çıktı çıktı.
İttir. Devam et, devam et.
Tutuyorum ben. Ben arkadan tutuyorum.
Çıktı çıktı.
Tamam. Tamam tamam.
Çakılda kayacağımı anladım zaten de.
Bize fark ettik, yavaşladık.
Hızlı.
<laughs>
Abi sen istersen şurada çalış bir
Biraz bir hava al, nefes al. Çünkü yorgunmuş, yorulmuş olabilirsin abi. Ayak bir indir.
İstersen şey yap.
Yok yok iyi iyi iyiyim.
Frene bas.
İyiyim de.
Tamam, tekerde bir şey yok, havası inmiyor.
Kazasız belası.
Yok yok şey yapmadık ya. Kaydık sadece.
Ya belli olmaz abi, şuraya girdi ya, belki patlatabilir.
Yok yok sağ olasın.
Ben dikkat et.
Tamam sağ ol.
Go. Go go. Arkadaşlar yardım etti, çıktık vallahi. İyi kaydı. Oo, bir bozuk yer daha. Burası iyi ama çakıl yok. Bakalım bekleyelim bizimkini. Geldi. Ya çakılda biraz kaydım aşağı doğru. Arkadaşlar yardım etti de öyle çıktık. Yoksa çıkartamıyordum. Ha. Bu ne lan? İniyoruz, çıkıyoruz. Resmen asfalt şey yapmış ya. Anam anam yükselmiş. Bak gene asmış çakıl var. Çakıldan uzak dur. Bak. Tam dönüş gene bozuk.
Arkadaş, burada düzeldi yol. Burası serinledi. Serinleyince yol.